Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte kod paylaşacağım. Race Clicker'ı bilirsiniz. Dünyada en çok oynanan, Roblox'ta en çok oynanan oyun oldu artık. Ve günde milyonlarca kez oynanmaya başladı. Ve biz de oyuna girdik. Baktık ki winimiz 0. Clicker'ımız 6 ile yürüyoruz. İnanılmaz kötüyüz. Ben de dedim ki canlarımla paylaşayım kodları. Şu an elimde 7 tane kod var. Videoyu hızlandırmadan yavaş yavaş bak, kod kaçırma kardeşim. Hemen 7 tane videoyu seninle birlikte paylaşacağım. Bunları tek tek giriyorsun. Kaçırırsan durdur, yaz. Hadi bakayım. İlk kodumuz thank you 50M. İlk baş 5M yazacağız. Ondan sonra bak thank you'da büyük küçüklere dikkat et. Biraz sonra büyüteceğim, göstereceğim sana. Tamam mı? Bak al burayı durdur hemen. Bunu kaydet. Hemen yaz. Şimdi thank you bir daha yazıyoruz. Bunların hepsini gir. Sıfır win'le başlamayalım koçum. Sharrdy abi var, verdi dersin. Bu kodları Sharrdy abi verdi dersin. Hadi bakayım. Thank you bu sefer 50M yazacağız. Bak şimdi büyük küçüğe dikkat et. Durdur. Orayı durdur, kaçırma. Al onu. Hadi bakayım. Şimdi ikinci, üçüncü kodumuz olacak bu. 1M Group Members yazacağız. 1M Group Members. Hemen burayı durdur. Al bunu yaz koçum benim. Hadi. Bu üçüncü kodumuz oldu galiba. Üçüncü kodumuzu da paylaştım. Şimdi dördüncü kodumuza geliyoruz. Bak seni bekletmiyorum. Hızlı hızlı paylaşıyorum kodları. Hemen beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutma koçum benim. Bak bu oyun en çok oynanan oyun. Bu kodları yazman lazım. Yoksa ezik kalır. Biz ezik kalmayız. Sharrdy ailesi ezik kalmaz. Thanks for 5 million visits. Bunu da durduruyorsun çünkü bu uzun. Bunu burada al hemen SS'le. Bunu yaz. Hadi bakayım koçum. Bunlar yaklaşık 15'er 20'şer win falan veriyor. Şimdi oyuna ilk başladıysan win alması çok zor. Onun için bunları giriyorsun koçum benim. Let's go 5K likes. Let's go 5K likes. Bunu da girdin. Hemen büyük küçüğe dikkat ediyorsun harflerde. Öbür türlü kabul etmiyor dostum. Şimdi new update. Artık saymadım bu kaçıncı kodu veriyorum artık yani. Veriyorum abi bütün kodları sana. Bunların hepsini giriyorsun. Sonra geliyorsun ki abi sağ ol abi diyorsun. Tamam mı koçum? Şimdi Gaming Dan. Gaming Dan yazıyorsun. Büyük küçüğe dikkat ediyorsun dostum. Hadi bakalım. Bunları redeemledik. Büyük ihtimal evet bu artık sonuncumuz. Almost 100 M yazacağız. M visits. Bunu da durdur, kaydet, yapıştır dostum.
Nasıl? Bütün kodlar hoşuna gitti mi dostum? Bunların hepsini deniyorsun, tamam mı? Ben de vereceğim kodlar bu kadar. Bak. 57 winle başladık bak. 0 winimiz vardı. Hiçbir şey yapmadan oyuna 57 winle başladık. Şimdi bunları beğendiysen dostum yorum yapıp beğeniyorsun, abone oluyorsun kanalıma. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en çok oynanan oyununun kodlarını paylaştım sizlerle. Sizleri seviyorum canlarım benim. Hoşçakalın. Bye bye. Diğer videolarıma da bakmayı unutma. Bye bye.